Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün günlerden pazartesi, haftanın ilk günü yani. Öğlen saatlerinde kargoya gitmiştim. İki tane paketim vardı, onları gönderdim. Şu an saat beşe geliyor sanırım, dört buçuk ya da beş olabilir. Akşam saatlerindeyiz yani. İki tane mama aldım kedilere. Kendime de üç tane kitap aldım Amazon'dan. Ee, onlar da çarşamba günü gelecekler. Üç tane merak ettiğim kitabı aldım. Bir tanesini çok merak ediyorum zaten. İkisini de yanında almış oldum. Kedilere de geldiğimde ciğer verdim. Babam ciğer almıştı, onu kaynatıp hemen onlara verdim. Çok acıkmışlardı. Mamaları da bittiği için. Şimdi çarşamba günü gelecek mamaları. Birazcık bekleyeceğiz. Keşke yarın gelseydi ama bugün böyle oldu. Çarşamba günü gelecek mamalar. İndirimdeydi bu arada mamalarda. Prime'dı galiba ismi. Mamanın o mamalarda indirim vardı Amazon'da, belki görmüşsünüzdür. otuz beş liradan falan yirmi sekiz liraya düşmüştü. Fazla düşmemişti ama yine de e, iyi bir mama yani. Ben zaten yemekleri hazırlamaya başlayacağım. Akşam yemeklerini akşam oluyor arkadaşlar. Bugün yani ne çabuk bitti anlamadım hiç. Yani bugün çabuk geçti benim için. Hızlı geçti yani. Sabah da zaten çok erken uyanamamıştım. Birazcık geç uyanmıştım. Öğlen saatlerinde de kargoya gittiğim için zaman çabuk geçti. Yani dışarı çıkıp eve geldiğim, geldiğim zaman zaten zaman geçmiş oluyor. Arkadaşlar kargodan dönüşte gelirken BİM'e uğradım. Oradan birkaç bir şey aldım. Bir tane portakallı kahve aldım. Türk kahvesi biliyorsunuz portakallı. Ben genelde ondan böyle ara sıra alıyorum. Onu kavanoza koydum zaten. Şöyle bir tane patates cipsi aldım. Bu on bir lira falandı galiba. Cipsler bayağı pahalanmış ya. Diğerleri zaten o Lay's'ler falan on sekiz lira olmuş. Bu on bir liraydı. Bundan bir tane aldım. Bayağı da büyük yani. Bayağı <laughs> canım istedi. Cips, o yüzden bir tane cips aldım. Şöyle iki tane Nescafe aldım. Üçü bir arada. İki tane de çikolata aldım. Geçen gün gelen abur cuburlar bitti arkadaşlar. O yüzden e, böyle arada tatlı krizlerim <laughs> oluyor. Biliyorsunuz ben abur cubur yemeyi çok seviyorum. O yüzden iki tane çikolata aldım böyle kahvenin yanında yemek için. Bir tane bundan aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim zaten. Dolgulu bisküvi çikolata diyor. Albeni zaten biliyorsunuzdur. Benim en sevdiğim çikolatalardan.
Bir de BİM'de biliyorsunuz böyle ufak e, sokak kedileri için satılan yardım mamaları oluyor böyle poşette. Onlardan kalmamıştı aslında, onlardan almaya gitmiştim ama kalmamıştı. Eve geldiğimde de zaten mama siparişi verdim Amazon'dan. O da çarşamba günü gelecek. Tekrar geldiği zaman gösteririm sizlere. Hem aldığım kitapları hem de e, mamaları <laughs> göstereceğim. O mamalar da indirimdeydi. Belki ihtiyacınız var, sizler de alabilirsiniz kedilerinize ya da sokakta baktığınız kediler varsa onları alabilirsiniz. İndirimdeydi onlar da. Gerçi bizim kedileri her ne kadar alınsa da yetmiyor ama yine de e, böyle idare etsinler diye aldım. Ben şimdi yavaş yavaş yemekleri hazırlamaya başlayacağım. Zaten akşam oluyor. Bir günden daha selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden salı. Bu sabah birazcık erken uyandım ve güne kitap okuyarak başladım. Henüz kahvaltı yapmamıştım. Daha saat on bir şu anda. Bu arada kedilerin de maması gelecek bugün. Hatta benim kitaplarım da gelecek. Kargo bekliyorum yani. Geldiği zaman zaten sizlere göstereceğim. Sabah yeni bir kitaba başladım arkadaşlar. Ee, onu da zaten sizlere göstereceğim gün içinde. Çok güzel başladı. Bu arada Sokça'da Kış kitabını da bitirdim. Onunla ilgili de yorum yapacağım. Yani okuduğum kitaplarla ilgili yorumlar gelecek zaten. Bugün de yine sıcak bir hava var ama az önce yağmur atıştırıyordu. Herhalde bugün büyük ihtimalle yağmurlu bir gün olur diye düşünüyorum. Ben de şimdi ben de sabah çayı yapmıştım zaten. Birazdan gidip kahvaltımı yapacağım. Kedilerin maması bittiği için bugün bu sabah onlara mama veremedim. Galiba öğlen saatlerinde falan gelir diye düşünüyorum ama yani normalde çarşamba günü gelecek diye biliyordum ama bugün gelecekmiş. Erken gelmesi iyi oluyor yani aslında. Günün en sevdiğim saati kahve saati arkadaşlar. Kahve saatine hoş geldiniz. Şu portakallı kahveden almıştım biliyorsunuz. Bugün bundan yapacağım. Uyarayım, bu kahve çok şekerli oluyor. Yani bayağı tatlı bir kahve oluyor ve ben yine de içerisine şeker atıyorum. Öyle düşünün yani. Ben birazcık e, şekerli seviyorum. Yani böyle çok acı kahve sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden normal kahveye de, mesela Türk kahvesine de, portakallı olmayan yani normal Türk kahvesine de bayağı bir şeker atıyorum yani o yüzden. Bu arada arkadaşlar kargom halen gelmedi. Muhtemelen bire, ikiye, üçe doğru gelir diye düşünüyorum. Bekliyorum bakalım. Bugün gelecek yani ama işte öğlen saatlerinde falan gelir. Keşke daha erken gelse, böyle sabah saatlerinde falan gelse.
Ama buna da şükür yani. Bugün gelmesini de beklemiyordum açıkçası. Çarşamba günü diyordu hani geliş saati ama yine de erken geliyor yani. Yeni kitaplar almak ve okumak insanı okumaya karşı motive eder. Sabah erken uyanmak ve birkaç sayfa da olsa okumak yine motive eder. Okuduğunuz kitabın yanında kahve içmek, çay içmek, bunlar da insanı motive eder yine. Paylaşmak, yorum yazmak, kitap hakkında düşüncelerinizi yazmak. Benim mesela bin kitap hesabım var biliyorsunuzdur. İsterseniz oradan da beni takip edebilirsiniz yine. Orada da yine ben alıntılar paylaşıyorum. Kitaplar hakkında yorumlar paylaşıyorum. Yani oradan da yine e, faydalanıyorum bu konuda ve okuduklarımı da orada aynı zamanda kaydediyorum. Hem defterim var kaydettiğim hem de bin kitap üzerinden kaydediyorum. İyi oluyor yani. Ücretsiz bir uygulama bu arada. Sizler de eğer kullanmıyorsanız bakabilirsiniz. Oradan beni de takip edebilirsiniz. Yine aynı isimle takip edebilirsiniz Pankrea. Arkadaşlar bu kahve normal e, bildiğimiz kahveler gibi, Türk kahvesi gibi, sade Türk kahvesi gibi köpük köpük olmuyor. Çok az köpürüyor gördüğünüz gibi ama tadı ve kokusu çok güzel. Ben tadı ve kokusu için alıyorum. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Soğukça'da Kış kitabını zaten bitirdiğimi sizlere söylemiştim. Bu arada kahvemi içerken ezan okunuyordu. O yüzden çekemedim. Şimdi ezan bittikten sonra çekiyorum. Soğukça'da Kış kitabını okumuştum dediğim gibi. Bugün zaten buna e, büyük ihtimal akşam saatlerinde yorumunu yazarım zaten Instagram üzerinden. Detaylı yorumunu da yine buradan sizlerle paylaşacağım daha sonra. Bir de şu kitabı okuyordum biliyorsunuz. Yaz Evi daha sonra kitabı. Bundan fazla okuyamadım aslında. Şu an elli yedinci sayfasındayım. Yine aynı sayfadayım yani, pek bir gelişme yok. Bugün inşallah vakit olabilirse bakalım, belki bundan da biraz okurum. Bilemiyorum. Hikaye kitabı bu, bu arada. Önümüzdeki hafta bitirmeyi planlıyorum zaten bu kitabı da. Çünkü Mayıs ayında yarım kitabım kalmasın istiyorum açıkçası. Bu kitabı da yeni başladım. Zaten bu çok akıcı bir kitap. Yani, e, sabah saatlerinde okudum birazcık. Şu an yirmi üçüncü sayfasındayım. Bayağı akıcı giden bir kitap. Büyük ihtimalle bu biter diye düşünüyorum Mayıs ayında. Ama şu kitap, e, bilemiyorum. Bu kitap hakkında bilemiyorum gerçekten. Hikaye kitapları okumakta birazcık zorlanıyorum arkadaşlar. Nedense bilmiyorum.
Bir de bu ara hep böyle hikaye hikaye okuduğum için olabilir, bilmi-, bilemiyorum yani ama bakalım inşallah bu ikisini bitireceğim Mayıs ayında ve Haziran ayı için artık pla-, plan yapmaya başlayacağım. Bu da benim plan defterim biliyorsunuz. Bugün yine planlarımı yapmaya devam edeceğim. Şimdi kargoyu bekliyorum. Geldiği zaman size aldığım kitapları göstereyim. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Siparişim az önce ulaştı. Saat şu an üç falan galiba. Kitaplardan bir tanesini göndermemişler. Onu cuma günü gönderecekmişler. E, sitede öyle gördüm yani. Şu an, e, kedi mamaları geldi. Bir de iki tane kitap var içerisinde. Onları göstereceğim sizlere. Diğer kitabı da artık geldiği zaman gösteririm. Şimdi, e, kolidekileri açıp size göstereceğim hemen. Olarak bu büyük koliyi açtım arkadaşlar. İçerisinde iki tane mama var. Bir de altta kitap var. Hemen bunları çıkartıp size göstereyim. Şöyle iki adet mama almıştım. Bunlar yarım kiloluk mamalar, beş yüz gram. Dediğim gibi indirimdeydi. Hem de yavru kedi mamaları. Zaten bizim en çok yavru kedimiz var. Yani bir süre idare eder diye düşünüyorum. Hemen vereceğim zaten. Bir tanesi bugün biter diye düşünüyorum. Çünkü sabahtan beri hiçbir şey yememişlerdi. Birazdan onlara mamalarını da veririm. Böyle bir tanesini açacağım bugün. Bakalım bu mama, bu mamayı çok seviyorlar bu arada. Ee, birazcık da fiyatı pahalı aslında ama, e, bu mamanın bir kiloluğundan baktım göremedim. Onu bulamadım yani. Bu yarım kiloluklarını aldım. Şimdi birazdan dediğim gibi ona vereceğim. Koliden çıkan kitap buydu arkadaşlar. Bu kitabı çok merak etmiştim. O yüzden almıştım. Fiyatı birazcık pahalıydı aslında, kırk sekiz liraydı ama ne yapayım, çok merak ettim yani. Almak istedim. Şöyle arka kapağını da göstereyim sizlere. Birkaç kişi çok güzel yorumlar yapmıştı kitap hakkında. Bu tarz kitapları ben çok seviyorum zaten. Böyle ırkçılığı anlatan kitapları özel arkadaşımda gördüm. Onlar beğenmişti. Ben de alayım dedim. Diğer almış olduğum kitap da buydu arkadaşlar. Kaplan Dağdan İnince. İthaki'nin son zamanlarda çıkarmış olduğu kitapları çok beğeniyorum. Özellikle kapak tasarımları çok güzel gerçekten. Bu kitap bayağı inceymiş yani, zaten yüz sayfalık bir kitap. Böyle hikayesi de, konusu da hoşuma gitti, hikaye konusu. Merak ettiğim için aldım. Zaten bir de bu aralar böyle beni motive edecek kitaplar okumaya çalışıyorum. O yüzden bu tarz kitaplara yöneldim birazcık da, hani böyle bir solukta okunabilecek, sevebileceğim tarzda kitaplar seçip okumaya çalışıyorum. Çünkü motivasyonumu yükseltmeye çalışıyorum bir taraftan da. Amacım o yani. O yüzden, e, bu kitabı merak ettiğim için aldım. Kapak tasarımı da çok güzelmiş. Bakalım okuyup yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Bir diğer gelecek olan kitap da, e, bir Türk yazarın kitabıydı. O da sürpriz olsun, geldiği zaman gösteririm. Uzun zamandır okumadığım ama sevdiğim bir yazarın kitabıydı.
Bugün gelenler bunlardı. O da geldiği zaman gösteririm yine. Cuma günü gelecekmiş. Artık bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama eğer e, videoyu bugün atmaz da Cuma günü atarsam o kitabı da gösteririm. Eğer bu videoya ekleme yapmazsam o kitabı artık e, hafta sonu falan ekleme yaparım. Hafta sonunda videoyu yüklerim diye düşünüyorum. Bu kitabı çok merak ediyordum. Heyecanlıyım yani bunu okumak için. Diğerini de çok merak ediyorum. Bu aralar böyle dediğim gibi motivasyonumu yükseltebilecek kitaplar seçmeye ve okumaya çalışıyorum. O yüzden hani alışveriş de yapıyorum böyle ara ara. Hani bir kitap, iki kitap almaya çalışıyorum. Ve işe yaradığını da düşünüyorum. Çünkü hep böyle okuduğum kitaplar fark ettiyseniz hani yeni aldığım kitaplardan. Şimdi geldik Haziran ayında yeni bir liste yapmaya. İnşallah bu kitapları da Haziran ayında zaman olursa inşallah okuyacağım ve yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Evet, merak ettikleriniz olursa işlerinden yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Bu arada bu kitaplar yeni e, basımlar. Yani ye-, yeni, e, yeni çıkan kitaplar aslında bunlar. Öyle bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ben gidiyorum kedilere mamalarını vermeye. Bugün çok acıkmışlardı zaten. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün yirmi altı Mayıs Cuma. Az önce kahvemi yapmıştım. Yanında da şöyle mini halleylerimden var. Babam dün, e, bunlardan almıştı. Şöyle paket olarak. Bildiğiniz gibi okumakta olduğum iki tane kitap vardı. Şimdi onları göstereceğim sizlere. Çok az kaldılar aslında. Sayfa sayılarını söyleyeyim sizlere. Bunda seksen dokuzuncu sayfasındayım. Diğerinde biraz daha ilerideyim aslında. Bunda da yüz dokuzuncu sayfasındayım. İkisi de güzel, akıcı ilerliyor. Ee, inşallah Mayıs ayı bitmeden bitiririm diye düşünüyorum. Bitirdikten sonra zaten bitirdikten sonra zaten detaylı yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Bugün de fazla bir işim yoktu. Okumaya devam edeceğim. Yani bugün bitiremesem bile Mayıs ayının içerisinde bitirip yorumlarımı sizlerle paylaşacağım zaten. Bu arada bu hikaye kitabıydı arkadaşlar. Diğeri de normal roman gibi ama böyle içeriğini göstereyim sizlere. İç kısmı bu şekilde, yani bölüm bölüm anlatılıyor. Bayağı akıcı bir kitap. Dediğim gibi bunu okuyorum. Bir de bunu okuyorum eş zamanlı. Bu Mayıs ayının planıydı. Şu şekilde her gün yirmi otuz sayfa falan okumaya çalıştım. Şöyle arka kısmında da yine devam ediyor zaten. Haziran içinde yeni bir plan yaptım. Gördüğünüz gibi böyle. Şurada şu kısımda günler yazıyor.
Şu kısımda kitap sayfa ve kitap sayfa diye şöyle yazdım. En sonunda da film olarak yazdım. Buraya da izlediğim filmleri yazıyorum. Bu şekilde çizerek yapıyorum ama bunlar hazır olarak da satılıyor arkadaşlar. Hazır olarak da alabilirsiniz. Ben böyle çizerek yapmayı seviyorum. O yüzden bu defterime kendim çizerek yapıyorum. Okuma planını da bu şekilde hazırladım. Haziran ayında, Haziran ayında okumak istediğim kitapları da belirledim aslında. Onlar için de ayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Eğer vaktim olmazsa da yine böyle vlog tarzında sizlere göstereceğim. Arkadaşlar ben şimdi biraz bahçeye çıktım. Yemekleri yavaş yavaş hazırlamaya başladım. Saat üçe doğru geliyordu. Sabah da çok sıcaktı, o yüzden bahçeye giremezdim zaten. Biliyorsunuz artık e, bahçede yılan falan olduğu için pek fazla giremiyorum. Otları görüyorsunuz ne kadar büyümüş yani. Girecek durumda değil. Rıfkı da geldi. Rıfkı, Rıfkı sabahtan beri evdeydi. Hiç çıkmadı bugün. Uyudu yani bütün gün. Kediler nedense böyle birkaç gündür uy- uyukluyorlar. Herhalde sıcaklardan dolayı havalar bayağı bir ısındı yani. O yüzden de kediler uyuyor yani. Yemek pişerken ben de dedim ki birazcık hava alayım, dışarıya çıkayım. Kitap okumak istedim ama <laughs> pek kafamı veremedim kitaba. O arada da bir tane takipçim sipariş verdi, kılıf siparişi. Onunla da ilgileniyordum. Dedim ki birazcık dışarıya çıkayım, hava alayım, ondan sonra zaten videoyu da editlemeye başladım yavaş yavaş. Akşama doğru da yüklemeye çalışacağım. Nereden bir tanesi beni görünce hemen yanıma geldi. Değil mi kızı? Bakın bu Fidik. Rıfkı'yı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Rıfkı ormanda kayboldu. <laughs> Rıfkı gel, maymunlar yer seni. <laughs> Rıfkı yine ormanda kayboldu. Arkadaşlar bu arada erikler de olmaya başladı. Görüyor musunuz ne kadar büyümüşler? O yağmurlarda falan oldu zaten bu. Kaç gündür hep yağmur yağmur yağıyordu. Bugün hava güzel ama. Bu arada arkadaşlar bizim bahçede başka bir kedi vardı. Bizim bahçede baktığımız kedilerden yani. O da üç tane yavru yapmış. Bu arada bahçeden birazcık toprak alıp domates fidelemeyi düşünüyorum. Geçen sefer yaptığım fideler olmadı arkadaşlar. Onlar öldüler maalesef. Çok güzel çıkmışlardı ama olmadı. Maalesef büyümediler. Büyüseydiler size gösterecektim. İlk denememde başarısız oldum yani. Tekrar deneyeceğim bakalım. İnşallah bu sefer başarabilirim.
Arkadaşlar videomuzun kapanışını da burada yapıyorum. Umarım bu videoyu keyifle izlemişsinizdir. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. <laughs> Ne oldu? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun.